Paddington kesinlikle bizim normlarımızda bir ayı değil yani. Kısaca ben özünde ayılık var dediğimde <laughs> aklınıza Türk tipi ayılar gelmesin. Aralarında ayı gibi fark var. Filmden böyle hafif bir Indiana Jones havası almanız çok mümkün. İlk ikisinden çok farklı bir Paddington izledik. Merhaba, Paribu Cineverse Derin Analiz programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok sevilen Paddington ayısının beyaz perdedeki üçüncü macerası olan Ayı Paddington Ormanda Macera filmini konuşacağız. Yalnız başlamadan önce kim bu ayı, nereden çıktı, gelin ona bir bakalım. Paddington'ın macerası bin dokuz yüz elli sekiz yılında bir çocuk kitabı olarak başladı. İngiliz yazar Thomas Michael Bond tarafından kaleme alınan Paddington kısa sürede sevildi ve çocuk kitabı olmasına karşın edebiyat dünyasında kendisine ciddi bir yer edindi. Kısa sürede seriye dönüşen bu kitapların çok sevilmesinin nedeni yalnızca eğlenceli maceralar sunmakla kalmayıp aynı zamanda toplumsal eleştiri, göçmenlik ve İngiliz kimliği üzerine derin bir alt metin barındırmasından kaynaklanmakta. Paddington gibi çok eğlenceli bir seriye, yani şimdi çok iç burkan bir konuyla başlamayı istemezdim gerçekten ama yazara ilham veren olay ne yazık ki insanlık tarihinin en karanlık günlerinden biriyle başlıyor. bin dokuz yüz otuz sekizde Naziler Almanya'da yaşayan on yedi bin Polonya asıllı Yahudi'yi sınır dışı ediyor. Polonya tarafından da ülkeye kabul edilmeyen bu kişiler iki ülke arasında sıkışıp kalıyor ve ne yazık ki çoğu soğuk, açlık ve hastalıktan yaşamını yitiriyor. Bu kaderi paylaşanların arasında kendi ailesinin de bulunduğunu öğrenen on yedi yaşındaki bir genç de Paris'teki Alman Büyükelçiliğini basarak karşısına çıkan ilk kişiyi vuruyor. Bu haber tarihe Kristal Gece olarak geçecek dokuz on üç Kasım olaylarını tetikliyor. E, Hitler'in talimatıyla Goebbels e, Alman halkını kışkırtıp çıkan olaylara müdahale etmeyeceklerinin garantisini veriyor. Bunun üzerine Yahudilere ait ev, iş yeri ve sinagoglara kanlı baskınlar düzenleniyor. Kristal Gece adı da yağmalanan dükkanların kırılan camlarının tüm caddeleri kaplamasından ve bu camların ay ışığında kristal gibi parıldamasından geliyor. Olaylar sonrası yüzlerce kişi ölüyor ve otuz bin Yahudi toplama kamplarına gönderiliyor. Bunun üzerine Dünya Yahudi Yardım Örgütü liderliğinde Kindertransport adı verilen bir operasyon başlatılıyor. Ve Nazi Almanyası, Avusturya, Çekoslovakya, Polonya ve Danzig serbest şehirlerinden kurtarılan çocuklar Birleşik Krallık topraklarına getiriliyor. Yani yaklaşık on bin çocuk bu yollarla İngiltere topraklarına geliyor ve burada koruyucu ailelere teslim ediliyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde görev alan Michael Bond bu olaydan çok etkileniyor. Daha sonra bir Noel akşamında eşine hediye ararken oyuncakçı dükkanında böyle bir oyuncak görüyor. Oyuncak ona savaş öncesinde Londra'ya gelen yetim çocukları hatırlatınca da Paddington ayısı öyküsünü yazmaya karar veriyor. Yazarın kendi ailesi de oldukça misafirperver. Öyküde geçen o Brown ailesinin bu özelliği de işte yazarın çocukluğundan kalma anılarının bir etkisi. Michael Bond iki bin on yedi yılında doksan bir yaşında aramızdan ayrıldı. Bu uzun ömre otuz beş Paddington kitabı sığdırdı. Kendisini ilk Paddington filminde böyle bir kafede oturup kahramanımıza kadeh kaldırırken de görmüştük. Yarattığı bu serinin bu denli tutmuş olması ve çok sevilen bir filminin çıkması eminim onu çok mutlu etmiştir. Yazarın kızı da zaten filmi böyle mutluluk gözyaşlarını tutamaz bir halde izlediğini belirtmişti. Serideki kitaplar genellikle birbirinden bağımsız maceralar içeriyor ve her biri toplumsal gözlemler, işte mizahi yanlış anlaşılmalar ve Paddington'ın iyi niyetli ama sakar doğası etrafında şekilleniyor. Paddington serisinin yetişkinlerce de sevilmesinin nedeni yüzeyde ne kadar eğlenceli görünse de aslında derin bir sosyal mesaj ve eleştiri barındırıyor olması. Paddington karanlıklar içindeki Peru'dan İngiltere'ye geliyor. Üzerinde lütfen bu ayıya iyi bakın, teşekkürler yazan bir de not var. Onu bir tren istasyonunda yapayalnız gören Brown ailesi kimsesiz ayıcığa hemen sahip çıkıyor. Ayının adı da onu buldukları istasyon olan Paddington'dan geliyor. Aile bu sevimli ayıcığa kucak açıyor ancak komşuları Bay Curry Paddington'ı pek sevmiyor ve ona kuşkuyla bakıyor. Bu durumu Britanya'daki göçmenlerin yaşadığı dışlanmışlık ve kabul görme sürecinin bir metaforu olarak okumak da mümkün. Bay Curry, İngiliz bürokrasisi ve aşırı muhafazakarlığını temsil eden bir tip yani. İlk iki filmde Doctor Who dizisinden tanıdığımız Peter Capaldi tarafından canlandırılmıştı ama kendisi ne yazık ki serinin üçüncü filminde rol almıyor. Paddington'ın antikacı arkadaşı Bay Gruber kitaplarda bir Macar göçmeniydi. Hem Paddington'ın yakın arkadaşı hem de farklı kültürlerden gelip İngiltere'de buluşmuş insanların topluma nasıl çeşitlilik kattığını gösteren bir tipti. Filmde hem rolü daha kısa hem de göçmen olduğundan hiç söz edilmiyor. Üç filmde de onu Oscar'lı oyuncu Jim Broadbent canlandırıyor.
Öykünün İngiliz katı kuralcılığıyla da dertleri var. Şimdi Paddington son derece nazik ve kibar, iyi niyetli ama özünde ayı olması ve yaptığı sakarlıklar işte mizah unsuru olarak kullanılıyor. Tabii bizim kültürümüzde ayılar genellikle böyle kabalık, görgüsüzlük ve eğitimsizlikle ilişkilendirilir. Ama başka kültürlerde ayı böyle güç, cesaret, koruyuculuk, bilgelik, hatta ruhaniyetle falan bağlantılı. Paddington kesinlikle bizim normlarımızda bir ayı değil yani. Ayılar İskandinav, Germen ve Kelt mitolojisinde mesela savaşçıların ve liderlerin sembolüdür. Yani bizde kurt neyse mesela Rusya'da da ayı odur. Ayrıca Berlin şehrinin maskotu falan da ayıdır. Yani bizde hakaret olan ayı Batı toplumlarında bir iltifat. Oyuncak ayıların yaygınlaşması sonrası ayılar aynı zamanda çocukluğun ve masumiyetin bir simgesi haline de gelmiş durumdalar. İşte bu nedenle Winnie the Pooh, işte Baloo ve videomuzun konusu Paddington gibi çocuklara hitap eden pek çok ayı figürü mevcut. Kısaca ben özünde ayılık var dediğimde <laughs> aklınıza Türk tipi ayılar gelmesin. Kastettiğim o çocuklara özgü sakarlıklar ve tecrübesizlikler. Paddington İngiltere'de göçmenlik tartışmalarında da olumlu bir simge. Hatta iki bin on sekiz yılında Britanya'da mülteciler için Paddington kampanyası başlatılmıştı. Paddington'ın temsil ettiği o misafirperverlik, hoşgörü gibi değerler çok kültürlü toplum tartışmalarında referans olarak kullanılmıştı. Özetle Paddington insanlığın ortak değerlerini temsil eden bir karakter. İngiliz mizahı ve kültürünün önemli bir motifi. Aynı zamanda göçmenlik ve kabul görme gibi evrensel konulara da pozitif yaklaşan bir yanı var. iki bin on dört ve iki bin on yedide çekilen Paddington filmleri sadece çocuk sinemasında değil, genel sinema dünyasında da büyük yankı uyandırmıştı. Tabii şimdi kitaplar küçük bölümlerden oluşurken bu filmler böyle tamamen yapılandırılmış bir sinema anlatısı sunuyordu. Göçmenlik, kabul görme ve nezaketin gücü, adalet gibi evrensel temalar filmlerde daha bir vurgulu anlatılmış. Millicent Clyde ve Phoenix Buchanan gibi böyle antagonist tipler de filmlerde çok daha ön planda. İlk filmin kötüsü Nicole Kidman tarafından canlandırılmıştı ve amacı Paddington'ı doldurup bir müzede sergilemekti. Filmin tonuna nazaran oldukça vahşi ve sevimsiz bir karakter. Hatta menajerleri Nicole Kidman'ın role asla bakmayacağını, rolle ilgilenmeyeceğini düşünüp ona bu rol teklifini iletmemişler bile. Ama kitapların büyük bir hayranı olan Kidman derhal projeye dahil olmuş. Hatta rolü gereği bıçak fırlatmayı falan öğrenmiş. Biraz böyle yüz bir Dalmaçyalı filmindeki Cruella tiplemesi gibi bir karakter ama ben ilk iki filme bayıldığımdan buradaki benzerliği görmezden gelmeyi tercih ediyorum. Bu arada filme bayılan sadece ben değilim. Özellikle Paddington iki Eleştirmenlerce çok sevilmiş ve çok uzun süre Rotten Tomatoes sitesinde yüzde yüz olumlu eleştiri alan filmler listesinin tepesinde yer almıştı. iki yüz elli eleştirinin tamamı pozitifti. Ama gelen iki negatif eleştiriden sonra notu doksan dokuza düştü. Şu sıralar rekor tamamı pozitif yüz yetmiş iki eleştiriyle Toy Story iki filminde. Çok mu önemli? Tabii ki değil ama bu da böyle bir bilgi işte. Paddington ikideki Hugh Grant tarafından canlandırılan Phoenix Buchanan karakteri de İngiliz aristokrasisinin boş kibrini ve geçmişe saplantısını sembolize ediyordu. iki bin on altı yılında Birleşik Krallık Brexit adıyla da bilinen Avrupa Birliği üyeliği referandumu sonrası topluluktan çıkma kararı almıştı. Bu da tabii göçmen politikalarının baştan aşağı yenilenmesi demekti. Bundan tam altı ay sonra gelen Paddington iki sanki İngiltere'nin bu kararına bir cevap niteliğindeydi. Tabii buraya küçük bir parantez açmam gerekiyor. Bizdeki göçmen sorunuyla İngiltere'deki göçmen sorunu arasındaki fark, bizde ayı dendiğinde aklımıza gelenle İngiltere'de ayı dendiğinde akla gelen gibi. Yani çok uzun ve karışık bir cümle oldu. Şöyle özetleyeyim. Aralarında ayı gibi fark var. Ben e, açıkçası ilk iki filmin yönetmeni Paul King'i koltuğunda göremeyince biraz endişelenmiştim. Filmin adının Paddington in Peru olduğunu fark edince bu endişelerim daha da ayyuka çıkmıştı. Hadi yeter bu kadar misafirlik, evli evine, köylü köyüne deyip bizim sevimli ayıcığı da ülkesine sepetlediler galiba demiştim. Yani ilk iki film göçmenlik işine son derece sıcak bakıp desteklerken bu filmin Peru'da geçecek olması biraz kafamı karıştırmıştı. Film henüz vizyona girdiği için bu videoda spoiler vermemeye çalışacağım ama şu kadarını söyleyebilirim. Filmin göçmenlik karşıtı bir mesajı yok. Evet, Paddington kayıp teyzesini bulmak için doğduğu topraklara geri dönüyor ama bu onun Londra'ya ait olmadığının bir göstergesi değil. Film bana daha çok böyle çifte vatandaşlığı öven bir yapıya sahip gibi geldi. Hazır ucundan biraz çıtlatmışken konusundan da detaylıca bahsedelim. Filmin başında Londra'ya artık iyice ayak uydurmuş olan kahramanımız Paddington, emekli ayılar evinden bir mektup alıyor. Bu mektupta teyzesi Lucy'nin onu çok özlediğini ve son zamanlarda biraz tuhaf davrandığını öğreniyor. Endişeye kapılan kahramanımız bunun üzerine Brown ailesini de yanına alıp Peru'ya gitmeye karar veriyor. Buraya vardıklarında başrahibe Lucy teyzenin ormanda kaybolduğunu ve geriye sadece gözlükleri ve bilekliğinin kaldığını söylüyor. Paddington teyzesi Lucy'nin kulübesinde bir harita buluyor ve bu haritanın yardımıyla onu bulmak için yola koyuluyor. Nehirde seyahat edebilmek için bir tekne kiralamak isteyen grup Kaptan Hunter ve kızı Gina ile tanışıyor. Hunter Paddington'ın bileziğini fark ediyor ve bunun eski Peru halklarının orman ruhlarına sunduğu altınları içeren o efsanevi El Dorado şehrine ait olduğunu düşünüyor. Hunter altını bulma takıntısıyla yolculuğu kendi çıkarları için kullanmak istediğinde kızı Gina bu duruma karşı çıkıyor. Sonrasında bizi çok keyifli bir macera bekliyor. Filmden böyle hafif bir Indiana Jones havası almanız çok mümkün. Zaten Raiders of the Lost Ark'ın açılış sahnesindeki o yuvarlanan kayaya da doğrudan bir gönderme var. Buster Keaton klasiği Steamboat Bill Junior göndermelerinin de olduğunu düşünüyorum. Ama bu pastişlerle dolu yamalı bohça filmlerinden biri değil. Paddington serisine yakışır bir devam filmi. Tek kusuru Bayan Brown rolünde Sally Hawkins'i göremememiz. Ben ilk iki filmi birden fazla kez, hatta yakın tarihte böyle bir tur daha izlediğim için ona epey bir alışmıştım. Yerine gelen Emily Mortimer da sevdiğim bir oyuncudur ama yine de bu yadırgadığım bir değişiklik oldu. Yani Paul King geçtiğimiz sene Wonka'yı çekmiş ve orada Sally Hawkins'e de rol vermişti. Bu filmde yönetmen koltuğu değişince King'le arası iyi olan Hawkins o yoksa ben de yokum demiş olabilir. Yani bu tip serilerde oyuncuların değişmesi pek hoş olmuyor ama yapacak bir şey de yok maalesef. Hugh Bonneville, Boy Brown, Madeline Harris ve Samuel Joslin de çocuklar rolünde kaldıkları yerden devam ediyorlar. Sevimli kahramanımız Paddington'ı da Ben Whishaw seslendiriyor. Kadroya ayrıca Olivia Colman, Antonio Banderas ve Hayley Atwell gibi ünlü isimler de katılmış. Oyunculara diyecek sözüm yok ama açıkçası gözlerim biraz yönetmen Paul King'i aradı. Aslında o da çok uzağa gitmemiş, filmin yapımcılarından biri ama koltuğunu devrettiği Dougal Wilson'ın sanki biraz daha pişmesi lazım. Daha önce ben herhangi bir işini izlememiştim. Kendisi zaten reklam ve video klip yönetmeniymiş. Bu ilk uzun metrajı ama takip ettiğim reklam yönetmenlerinden biri de değil kendisi. Yapamamış, olmamış falan demiyorum kesinlikle ama ilk ikisinden çok farklı bir Paddington izledik. Tabii şimdi ilk iki filmin aksine öykünün büyük bir bölümü İngiltere dışında geçiyor. Bu da ton olarak üçüncü filmi diğerlerinden epey bir ayırıyor. Ben Paddington'ın o kalplerimizi ısıtan, ailecek keyifle izleyebileceğimiz havasını bu yapımda da buldum. Ama ilk iki film gibi bunu da yıllar içinde tekrar tekrar izler miyim onu zaman gösterecek. Antonio Banderas için ayrı bir parantez açmak istiyorum. Koyu bir Pedro Almodovar fanı olduğum için midir nedir? Ben onu bu tip filmlerde görmeyi biraz yadırgıyorum. Yani Harika bir karakter oyuncusuydu ama Hollywood'a transferi biraz tuhaf oldu. Yani başta kendisine böyle aksiyon filmlerinde iyi ya da kötü adam olarak yer bulmuştu. İşte Spy Kids falan derken hepten kaynadı gitti arada. Hollywood'un böyle heder ettiği büyük yeteneklerden biridir. Almodovar'ın da son filmlerinde yoktu. Paddington in Peru'da olmasının bir sakıncası yok elbette ama sanki o rolü oynayabilecek yüzlerce kişi var. The Skin I Live In'deki doktoru oynayacak adamı ama az bulursunuz. Neyse, toparlayacak olursak Paddington orijinal kadrosundan önemli fireler vermesine karşın yoluna tam gaz devam ediyor. Benim korktuğum gibi böyle mevsime uyup rotayı göçmen düşmanlığına falan da çevirmemiş. Sadece ufkunu biraz genişletmiş. Onu bu kez doğduğu topraklarda gördük. Gayet de güzel eğlendik. Bence siz de gidin, izleyin. Yanınıza portakal marmeladı götürmeyi de unutmayın. Benden şimdilik bu kadar. Haftaya yeni bir filmin incelemesinde tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.